Merhaba. Başlamadan senden küçük bir ricam olacak. Bin abone olmamıza çok az kaldı. Bu nedenle eğer sen de aramıza katılırsan ve kanala abone olursan seninle biraz daha büyümüş olacağız. Şimdi gelelim. Hoşlandığın kadını etkilemek için yapacağın özel sürprizlere unutma. Bir kadının kalbine gerçekten işleyen şey, herkesin gösterdiği o basit jestler değildir. Çiçek göndermek, hediyeler almak, tatlı mesajlar atmak, bunların hepsini zaten binlerce erkek yapıyor. Sen bir fark oluşturmak istiyorsan, onun alıştığı dünyanın biraz dışına çıkman gerekiyor. Ama abartarak, zorlama bir romantizm kasarak değil, tam tersine Stoacıların söylediği gibi merkezinde duran o sakin gücü, o planlı adımı koruyarak. Çünkü etkileyici olan gösteriş değil, dikkat ve zamanlamadır. Şimdi seni şöyle bir hayal kurmaya davet ediyorum. Onun rutinlerinden biri, hiç beklemediği bir anda senin hamlelerinle, senin sayende değişiyor. Ona sıradan bir sürpriz değil, zihnine işleyen, bunu düşünmüş olmasına inanamıyorum dedirten bir dokunuş yapıyorsun. Ve bu dokunuş, senin ne kadar azimli, ne kadar gözlemci, ne kadar dengeli biri olduğunu ona fark ettiriyor. Kadınların dayanamadığı şey işte tam olarak budur. Abartı değil, ince zeka. Büyük jestler değil, ona hitap eden detaylar. Stoacılar, insan ilişkilerinde en etkili hareketlerin en kontrollü zamanlarda yapılanlar olduğunu söyler. Bir şeyi pat diye yapmak değil, doğru anı seçmek, niyeti berrak tutmak, karşı tarafı etkileyecek olan taraflara odaklanmak. Senin şimdi öğreneceğin sürprizler de tam olarak bu çizgide ilerleyecek. Ne çiçek klişesi var, ne pahalı hediyeler, ne de sosyal medyalık pozlar. Onun zihninde bir kapıyı açan, seni diğerlerinden ayıran, onda merak uyandıran dokunuşlar bunlar. Çünkü bir kadını gerçekten etkileyen şey, herkesin yapabileceği bir davranış değil, sadece senin yapabileceğin bir hareket. Ona, bu adamın bakış açısı bambaşka dedirtecek şey. Bu videoda öğreneceğin sürprizler, onun hayatına öyle bir noktasından dokunacak ki, seninle iletişim kurduğu her an başka türlü hissedecek. Bu dokunuşlar derine inecek, zihninde yer edeceksin. Bir daha bir şey olduğunda seni hatırlayacak. Çünkü bu sürprizler sadece duyguya değil, karaktere hitap ediyor. Onun kim olduğuna, nasıl hissettiğine, nasıl yaşadığına ve en güzelini biliyor musun? Bunları yaparken kendini zorlamayacaksın. Kendin olmaya devam edeceksin. Sadece fark yaratacaksın. Bir kadın için de zaten çekici olan budur. Kendi merkezinde duran, etkilemek için değil, gerçekten değer verdiği için hareket eden bir erkek. Stoacılığın özündeki bu duruş, her sürprizin içine ince ince işlenmiş olacak. Hazırsan, Şimdi sıradan erkeklerin asla aklına gelmeyen ama bir kadının aklından asla çıkmayacak olan sürprizleri tek tek açmaya başlıyoruz. Bir kadını gerçekten etkileyen şey, herkesin yapabildiği o parıltılı jestler değildir. Asıl iz bırakan, onun rutin akışını hiç bozmadan, hayatına küçük ama zekice bir müdahalede bulunmandır. Ve bu, gösterişsiz olduğu için çok daha güçlüdür. Sen öyle bir dokunuş yaparsın ki, o an fark etmese bile günün bir yerinde bir şey değişir ve bunun sebebinin sen olduğunu anlamak onda tarifsiz bir duygu bırakır. İşte tam burada seni diğerlerinden ayıran şey başlıyor. Şimdi şöyle düşün. O sabah işe gidiyor, kafası kalabalık, alışılmış bir tempo. Her şey sıradan akıyor. Ama bir anda masasının üzerinde, çantasının içinde ya da uygulamalarından birinde, evet birazdan anlatacağım, ona özel hazırlanmış bir küçük detayla karşılaşıyor. Ne bir hediye, ne romantik bir gösteri. Sadece onun hayatının ortasına zekice bırakılmış bir işaret. Üstelik bu işareti hazırlarken tek bir şeyi gözettin. Ona yük olmamak, onu zorlamamak, sadece hafifçe gülümsetmek. Stoacıların söylediği gibi, büyük etkiler küçük ama doğru zamanda yapılan hareketlerden doğar. Sen de tam olarak bunu yapıyorsun. Bunu bir oyuna çevirmeden, abartmadan, gizem katmadan, sadece onu düşündüğünü belli eden bir dokunuşla gösteriyorsun. Bu sürprizin farkı burada. Hem sade hem unutulmaz. Mesela, onun bir gün önce söylediği minicik bir şeyi hatırlıyorsun. Bugün çok yorgunum, kahve bile içemedim dediğinde, ertesi gün ofise gittiğinde masasında onun sevdiği tarzda hazırlanmış bir kahve buluyor. Not yok, imza yok, ben yaptım havası yok. Zaten o bunu anlayacak. Sadece kahvenin kapağında onun sevdiği bir işaret var. Kimsenin bilmediği ama senin dikkat ettiğin bir ayrıntı. Seninle ilgili hiçbir şey söylemeden onu düşündüğünü hissettiren sessiz bir hareket. Veya bir başka gün onun sevdiği müzik listesini fark etmişsin. Enerjisinin düştüğü bir gün bunu biliyorsun. O sabah işe giderken telefonunu açtığında bir paylaşımlı liste daveti görüyor. İçinde onun sevdiği birkaç şarkı, bir de senin eklediğin ince bir parça. O şarkıyı neden seçtiğini anlaması için bir cümleye gerek yok. Ritimdeki o duygu zaten anlatıyor. Sen ona bir müzik göndermiyorsun aslında. Zihnine sakince bir iz bırakıyorsun. Veya birlikte olduğun bir anda, hiç fark ettirmeden onun o gün yaşadığı bir şeyi kolaylaştırıyorsun. Yağmurda yürürken omzunu genişçe ona yaslaman ya da kalabalıkta ilerlerken elinle yol açman gibi değil.
Bunlar zaten herkesin yaptığı şeyler. Sen, onun fark bile etmeyeceği bir ayrıntıyı düşünüyorsun. Ayakkabısının vurduğunu görüyorsun ve gel, iki dakika oturalım diyorsun. O önce bunu anlamıyor, sonra fark ediyor ve o an kelimesiz bir sürprizin içine düşüyor. Unutma, bu sürprizin özü şudur. Onun bütün gününe yayılacak hafif bir iz bırakıyorsun. Ona hiçbir şey vaat etmiyorsun. Onu mecbur bırakmıyorsun, karşılık beklemiyorsun. Sadece seni düşünüyorum ve dikkat ediyorum diyorsun. Bu da bir kadının asla dayanamayacağı bir şeydir. Çünkü onun hayatına yük değil, denge getiriyorsun. Bir kadına yapılabilecek en etkileyici sürprizlerden başka bir tanesi de, kimsenin akıl edemeyeceği kadar ona özel bir ritüel oluşturmaktır. Abartı yok, pahalı bir gösteri yok, romantik klişeler yok. Tam tersine, onun sadece sana dair hatırlayacağı bir an yaratmak. Çünkü kadınlar, emek verilen küçük ama ruh taşıyan şeylere asla dayanamaz. Hele ki bu ritüel tamamen ona göre kurgulanmışsa zihnine kazınır. Bu şöyle olur. Onun gün içinde yorulduğunu, kafa karışıklığı yaşadığını, bir şeylere yetişmeye çalıştığını fark ettiğinde ansızın, hiçbir açıklama yapmadan ona küçük bir paket gönderirsin. Paketin içinde büyük bir şey olmaz. Ama ona özel bir anlamı olan bir detay mutlaka vardır. Mesela sevdiği kokuyu öğrendiysen, o kokuyu hatırlatan minik bir kolye ucu. Ya da sevdiği yazarın kısa bir cümlesinin yazılı olduğu bir kart. Belki de geçen hafta bahsettiği bir şey vardır. Onu içeren küçücük bir objeyi bulursun. Neden etkiliyor biliyor musun? Çünkü bu sürpriz onun dünyasına girdiğini gösterir. Sıradan bir hediye değil, onun ruhunu tanıdığının işaretidir. Pakete kısa bir not bırakırsın. Sadece bir cümle. Klişe değil, ezber değil. Sade, güçlü, net. Şöyle bir şey. Bugün kendine bir dakika ayırmayı unutma. Veya bunu görünce aklıma geldin. O kadar. Bu kadar. Ne sahiplenme var, ne baskı. Ama etkisi büyük. Çünkü senin ritüelin, yani ansızın gelen ve ona anlam katan küçük sürprizin onun gününe değer katıyor. Her tekrarlandığında kadının zihninde bir iz oluşturuyor. Seni başka herkesin arasından ayırıyor. Stoacılar, etki gösterişte değil, ölçülülükte saklıdır der. Bu ritüelin gücü de tam burada. Ne kadar sade olursa o kadar derin işler. Kadın şunu fark eder, sadece bana özel bir şey yapıyor. Bunu herkes için yapmaz.
Ve bu ritüeli sürekli tekrarlamazsın. Belirli bir düzeni bile yoktur. Tamamen spontane görünür. İşte tam da bu yüzden büyü oluşturur. Çünkü o, bir sonraki ne zaman gelir diye düşünmeye başlar. Kadınların dayanamadığı şey budur. Merak uyandıran, sürpriz niteliğini koruyan özel bir bağ. Bazen iş çıkışı eve dönerken, bazen sabah işe başlamadan önce, bazen bir şeyden moralinin bozulduğunu sezdiğinde ritüeli yeniden devreye sokarsın. Küçük bir kart, küçük bir obje, belki minik bir kutu, fark etmez. Ritüel önemli. Objenin büyüklüğü değil. Ve bu ritüelin en etkileyici tarafı şu. Sana ait bir imzaya dönüşür. Kadın bunu seninle özdeşleştirir. Başka hiç kimse aynı hissi veremez. Şimdi sana kimseden duyamayacağın yeni bir sürprizden bahsedeceğim. Eğer istersen, hayal gücün ile bunda kendine göre değişiklikler yapabilirsin. Bu sürprizin olayı şu. Onun her gün geçtiği yolları kullanarak kurduğun gizli bir rota. Ve bu rota öyle romantik, klişe hediyelerden oluşmuyor. Tamamen kişiselleştirilmiş küçük duraklardan oluşuyor. Stoacıların öngörülmeyen ama iyi hazırlanmış şeylerin en güçlü etkiyi bıraktığı fikrini kullanıyorsun. Bu rota, onun günlük hayatının içine sızan planlanmış ama doğal bir sürpriz. Sürpriz şöyle başlıyor. O gün ona önceden haber vermeden sadece şu mesajı atıyorsun. Bugün seni biraz oyuna davet ediyorum. Sadece yönlendirmeleri takip et. Bu cümle hem gizem hem kontrol hem de hafif bir meydan okuma içeriyor. Bir kadını çeken üçlü combo. O evden çıkınca ilk durağı, her gün geçtiği kahveci. Sen bir saat önce gidip onun favori içeceğini hazırlatmışsın. Baristaya adını söylemesi yeterli. Onun adına ödenmiş, etiketinde küçük bir not, güne böyle başla. Bu çok basit gibi görünür ama kadınlar bunu yerle bir eden bir özen olarak görür. Çünkü seni yanında görmeden bile planın işlemesi sürpriz hissini büyütür. İkinci durak. Yol üzerinde bir çiçekçiye bıraktığın tek bir çiçek. Kocaman buket değil, o zaten klişe. Sen tek ama anlamı olan bir çiçek seçiyorsun. Onun zevkine göre. Barista notunda bir Q R kod var. Kağıda yazdırılabilir. O kodu okutunca telefonunda çiçekçinin konumu açılıyor. Gidiyor. Çiçeği alıyor. Çiçeğin sapında küçük bir kart. Devam etmek için gülümsemen yeterli. Üçüncü durak. Kısa yürüyüşle ulaşabileceği bir yerde bıraktığın küçük bir hediye paketi. Bu pahalı bir şey değil. Sürprizin gücü fiyatında değil, özgünlüğünde. Dördüncü ve final durağı. Sen. Ama aniden karşısına çıkmak değil. Onun sevdiği bir kafede, en sevdiği masada, sakin bir şekilde oturmuş onu beklerken. Ne abartı, ne çiğlik. Sadece doğal, karizmatik bir final. O geldiğinde göz göze geldiğiniz o an var ya, İşte sürprizin asıl patladığı yer orası. Çünkü şunu düşünür: bu adam bunu benim için planladı. Üstelik benim hayatımın ritmine dokunmadan. Bu sürprizle hem gizem veriyorsun, hem özen veriyorsun, hem de finalde onu kendine doğru çekiyorsun. Bunu yaşadıktan sonra seni unutması mümkün değil. Şimdi sana ona verebileceğin hediyelerden bahsedeceğim. Ama yine herkesin söylediği standart klişe hediyelerden değil. Çikolatayı, çiçeği herkes verir, onu geç. Sen kendini ona göstereceksin. Ona değer verdiğini gösterecek ve onu özel hissettireceksin. Onun aklında bu adam herkesten farklı ve bana herkesten çok değer veriyor. Bunu kaçırmamalıyım şeklinde izlenim bırakacaksın. Öncelikle şunu unutma. Bir hediyenin büyüklüğü veya fiyatı değil, niyet ve kişiselleştirme gücü önemlidir. Bu sürprizde onun ilgisini ve kalbini kazanmanın anahtarı tamamen onun dünyasını anlayarak tasarlanmış bir hediye vermek. Machiavelli'nin stratejik zeka vurgusunu düşün. Küçük detaylar büyük etki yaratır. İlk adım, onun hayatında fark edilen ama çoğu kişinin dikkat etmediği şeyleri belirlemek. Mesela favori kahve çekirdeği, sık kullandığı defter tarzı, sevdiği renkler veya koleksiyon yaptığı ufak objeler. Bunlar gözlemle ulaşabileceğin ipuçları. Önemli olan bunu onun fark etmeden yapman. Takip etmek gibi algılanmamalı. Tamamen doğal olmalı. Hediyeyi tasarlarken tek tip standart bir şeyden kaçınıyorsun. Örneğin sadece bir kitap vermek yerine kitabın iç kapağına kendi kısa notunu yazabilir veya onun için özel hazırlanmış bir kitap ayracı ekleyebilirsin. Eğer müzikle ilgileniyorsa sevdiği tarzda küçük bir playlist oluşturup U S B belleğe ekleyebilir ve buna özel kapak tasarlayabilirsin. Buradaki amaç hediyenin onun kişisel zevklerine tamamen uyumlu olduğunu göstermek. Sunum da önemlidir. Hediyeyi bir zarfın içine değil, küçük bir kutunun içine yerleştir. Kutunun içinde bir not olmalı. Kısa ama anlamlı. Senin ilgini çektiğini fark etmek için sadece bu küçük dokunuşu bıraktım. Bu cümle hem merak uyandırır hem de hediyeyi basit bir jestten çıkarıp ona özel bir deneyim haline getirir. Hediyeyi veriş şeklin tamamen doğal ve sakin olmalı. Ona uzaktan gösterebilirsin. Bunu senin için hazırladım. Umarım hoşuna gider demen yeterli. Burada önemli olan onun tepkisine göre hareket etmek. Abartıya kaçmadan rahat ve kendinden emin bir duruş sergilemek hediyenin etkisini artırır. Bu sürpriz, fiziksel bir gösterişten çok duygusal zeka ve gözlem yeteneği ile yapılır. Onu ne kadar iyi gözlemlediğini ve küçük detayları hatırladığını gösterir. Bu, sıradan bir hediye vermekten çok daha güçlü bir etki yaratır. Kadınlar, kendilerine özel düşünülmüş ve özenle hazırlanmış hediyeleri kolay unutmaz.
Bir sonraki adımda hediyeyi ona verdiğin anın ardından sessiz kal. Onun kendi merakını ve duygularını keşfetmesine izin ver. Hediye ile tetiklenen merak ve heyecan senin varlığını onun zihnine kazır. Onun gözünde sadece bir hediye değil, senin özenli, stratejik ve duyarlı karakterin de şekillenir. Bu sürpriz hem onun ilgisini çeker hem de senin özgüvenli duruşunu pekiştirir. Küçük detaylarla büyük fark yaratmak, onun seni unutmasını imkansız hale getirir. Sana bir sürpriz, hediye hazırlama önerisi daha vereyim. Bu seferki sürpriz tamamen kişisel ve sürekli onun hayatında göreceği bir etki yaratmalı. Düşün, günlük hayatında sürekli karşısına çıkacak, ona senin varlığını hissettirecek bir şey. Örneğin, onun ismini, sizin aranızdaki özel bir kelimeyi veya sadece ona anlamlı olan bir tarihi küçük ama sürekli görebileceği bir objeye işlemek. Bu bir kupa, bir masa süsü, bir telefon kılıfı, anahtarlık ya da evinde sürekli görebileceği herhangi bir eşya olabilir. Önemli olan, sıradan bir hediyeden çok, ona özel ve kişisel bir his vermesi. Sırf maddi değeri yüksek diye değil, o objeyi gördüğünde aklına direkt senin gelmesi için tasarlanmış olması gerekiyor. Mesela düşün, her sabah kahvesini içerken kullandığı kupa. Üzerinde sizin aranızda şaka gibi geçen bir kelime, sadece ikinizin anlayacağı bir ifade veya özel bir tarih olabilir. Bu, sadece senin ona bir şeyler verdiğini göstermekle kalmaz. Aynı zamanda sürekli aklında kalacak bir etki yaratır. Her baktığında seninle ilgili bir hatırlatma görür. Farkında olmadan senin ona hissettirmek istediğin duyguları yeniden yaşar. Sürpriz burada gizli ama etkili bir biçimde işliyor. Ona hissettirmek istediğin özel bağ, maddi objenin ötesinde bir anlam taşıyor. Bu sürpriz aynı zamanda marjinal bir yönde taşıyor çünkü insanlar genellikle hediyeyi verir, paketini açar ve bırakır. Senin sürprizin farklı, sürekli görünür, kişisel ve sadece ona özel. Sıradan bir hediye, sıradan bir etki yaratır. Ama bu küçük obje onun gündelik hayatına senin izini bırakıyor. Dördüncü ve final durağı. Sen. Ama aniden karşısına çıkmak değil. Onun sevdiği bir kafede, en sevdiği masada, sakin bir şekilde oturmuş onu beklerken. Ne abartı, ne çiğlik. Sadece doğal, karizmatik bir final. O geldiğinde göz göze geldiğiniz o an var ya, İşte sürprizin asıl patladığı yer orası. Çünkü şunu düşünür: bu adam bunu benim için planladı. Üstelik benim hayatımın ritmine dokunmadan. Bu sürprizle hem gizem veriyorsun, hem özen veriyorsun, hem de finalde onu kendine doğru çekiyorsun. Bunu yaşadıktan sonra seni unutması mümkün değil. Şimdi sana ona verebileceğin hediyelerden bahsedeceğim. Ama yine herkesin söylediği standart klişe hediyelerden değil. Çikolatayı, çiçeği herkes verir, onu geç. Sen kendini ona göstereceksin. Ona değer verdiğini gösterecek ve onu özel hissettireceksin. Onun aklında bu adam herkesten farklı ve bana herkesten çok değer veriyor. Bunu kaçırmamalıyım şeklinde izlenim bırakacaksın. Öncelikle şunu unutma. Bir hediyenin büyüklüğü veya fiyatı değil, niyet ve kişiselleştirme gücü önemlidir. Bu sürprizde onun ilgisini ve kalbini kazanmanın anahtarı tamamen onun dünyasını anlayarak tasarlanmış bir hediye vermek. Machiavelli'nin stratejik zeka vurgusunu düşün. Küçük detaylar büyük etki yaratır. İlk adım, onun hayatında fark edilen ama çoğu kişinin dikkat etmediği şeyleri belirlemek. Mesela favori kahve çekirdeği, sık kullandığı defter tarzı, sevdiği renkler veya koleksiyon yaptığı ufak objeler. Bunlar gözlemle ulaşabileceğin ipuçları. Önemli olan bunu onun fark etmeden yapman. Takip etmek gibi algılanmamalı. Tamamen doğal olmalı. Hediyeyi tasarlarken tek tip standart bir şeyden kaçınıyorsun. Örneğin sadece bir kitap vermek yerine kitabın iç kapağına kendi kısa notunu yazabilir veya onun için özel hazırlanmış bir kitap ayrıca ekleyebilirsin. Eğer müzikle ilgileniyorsa sevdiği tarzda küçük bir playlist oluşturup U S B belleğe ekleyebilir ve buna özel kapak tasarlayabilirsin. Buradaki amaç hediyenin onun kişisel zevklerine tamamen uyumlu olduğunu göstermek. Sunum da önemlidir. Hediyeyi bir zarfın içine değil, küçük bir kutunun içine yerleştir. Kutunun içinde bir not olmalı. Kısa ama anlamlı. Senin ilgini çektiğini fark etmek için sadece bu küçük dokunuşu bıraktım. Bu cümle hem merak uyandırır hem de hediyeyi basit bir jestten çıkarıp ona özel bir deneyim haline getirir. Hediyeyi veriş şeklin tamamen doğal ve sakin olmalı. Ona uzaktan gösterebilirsin. Bunu senin için hazırladım. Umarım hoşuna gider demen yeterli. Burada önemli olan onun tepkisine göre hareket etmek. Abartıya kaçmadan rahat ve kendinden emin bir duruş sergilemek hediyenin etkisini artırır. Bu sürpriz, fiziksel bir gösterişten çok duygusal zeka ve gözlem yeteneği ile yapılır. Onu ne kadar iyi gözlemlediğini ve küçük detayları hatırladığını gösterir. Bu, sıradan bir hediye vermekten çok daha güçlü bir etki yaratır. Kadınlar, kendilerine özel düşünülmüş ve özenle hazırlanmış hediyeleri kolay unutmaz.
Bir sonraki adımda hediyeyi ona verdiğin anın ardından sessiz kal. Onun kendi merakını ve duygularını keşfetmesine izin ver. Hediye ile tetiklenen merak ve heyecan senin varlığını onun zihnine kazır. Onun gözünde sadece bir hediye değil, senin özenli, stratejik ve duyarlı karakterin de şekillenir. Bu sürpriz hem onun ilgisini çeker hem de senin özgüvenli duruşunu pekiştirir. Küçük detaylarla büyük fark yaratmak, onun seni unutmasını imkansız hale getirir. Sana bir sürpriz, hediye hazırlama önerisi daha vereyim. Bu seferki sürpriz tamamen kişisel ve sürekli onun hayatında göreceği bir etki yaratmalı. Düşün, günlük hayatında sürekli karşısına çıkacak, ona senin varlığını hissettirecek bir şey. Örneğin, onun ismini, sizin aranızdaki özel bir kelimeyi veya sadece ona anlamlı olan bir tarihi küçük ama sürekli görebileceği bir objeye işlemek. Bu bir kupa, bir masa süsü, bir telefon kılıfı, anahtarlık ya da evinde sürekli görebileceği herhangi bir eşya olabilir. Önemli olan, sıradan bir hediyeden çok, ona özel ve kişisel bir his vermesi. Sırf maddi değeri yüksek diye değil, o objeyi gördüğünde aklına direkt senin gelmesi için tasarlanmış olması gerekiyor. Mesela düşün, her sabah kahvesini içerken kullandığı kupa. Üzerinde sizin aranızda şaka gibi geçen bir kelime, sadece ikinizin anlayacağı bir ifade veya özel bir tarih olabilir. Bu, sadece senin ona bir şeyler verdiğini göstermekle kalmaz. Aynı zamanda sürekli aklında kalacak bir etki yaratır. Her baktığında seninle ilgili bir hatırlatma görür. Farkında olmadan senin ona hissettirmek istediğin duyguları yeniden yaşar. Sürpriz burada gizli ama etkili bir biçimde işliyor. Ona hissettirmek istediğin özel bağ, maddi objenin ötesinde bir anlam taşıyor. Bu sürpriz aynı zamanda marjinal bir yönde taşıyor çünkü insanlar genellikle hediyeyi verir, paketini açar ve bırakır. Senin sürprizin farklı, sürekli görünür, kişisel ve sadece ona özel. Sıradan bir hediye, sıradan bir etki yaratır. Ama bu küçük obje onun gündelik hayatına senin izini bırakıyor. Telefonunu eline aldığında, kahvesini içerken, masasının üzerinde gördüğünde bu minik detaylar onun zihninde sürekli tekrarlanan bir hatırlatma oluyor. Ona "sen benim için özelsin" mesajını dolaylı ama net bir biçimde veriyor. Bir diğer detay da sürprizin zamanlaması ve sunumu.
Sadece hediyeyi vermek yeterli değil. Bunu onun en beklemediği anda spontane bir şekilde yapabilirsin. Mesela onun işten yorgun geldiği bir akşam ya da hafta sonu için hazırladığın küçük bir paketin içinde. Böylece sürpriz sadece objeden ibaret kalmıyor, deneyimle bütünleşiyor. Ona senin için düşündüm, senin için özel bir şey yaptım duygusunu aktarıyor ve bu onu etkiliyor. Şimdi sana benimle kalıp videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Senden ricam, kanalımızın abone sayısı yüz abone olmasına çok az kaldı. Eğer istersen sen kanala abone olarak aramıza katılabilirsin. Bu beni çok mutlu eder. Bir de videonun altına yorumlara sürpriz kelimesini yazarsan burada olduğundan haberim olur. Emin ol ki tüm yorumları tek tek okuyorum ve cevaplıyorum. Artık elindeki gücün ne olduğunu çok iyi biliyorsun. Bu sürprizler öyle rastgele yapılmış jestler değil. Kadının zihninde bir kapı açan, o kapıdan içeri senin adımlarını bırakan hareketler. Bir erkek detaylara dikkat ettiğinde ve bunu abartmadan yaptığında karşı taraf bunu mutlaka hisseder. Sen de şu an bunu yapabilecek adamlardan biri olduğunu zaten gösterdin. Bu noktadan sonra yapacağın şey çok basit. Düşündüğün, planladığın her sürprizi kendi tarzınla uygulamak. Çünkü kadına en çok etki eden şey hazırladığın sürpriz değil, o sürprizin arkasındaki sen. Niye? Çünkü samimiyetin, özgüvenin, enerjin o detaylara işliyor. Bu yüzden ne yaparsan yap, acele etme, kendini zorlamadan ilerle. Senin seçtiğin ve hazırladığın o sürpriz, kim bilir, belki de düşündüğünden çok daha büyük bir etki yaratacak. Çünkü sen artık sıradan hareket eden biri değilsin. Artık ne yaptığını bilen bir adamsın. Yolun ve şansın açık olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.